Kimselerin aklına bunlar dünyada istikbar ettiler, büyüklendiler Cenab-ı Hakk'a karşı. Belli bir yaşam, sınırlı bir yaşam içerisinde tamam kendilerini Allah yerine koydular. Yüce Yaradan'ın büyüklüğünü tanımadılar ama akıbetleri böyle nihayetsiz bir ceza olmalı mıydı şeklinde sorularla bu nihayetsiz cehennemde, ebedi cehennemde kalacak zümrenin cezasını sorguluyorlar. Belli bir yaklaşım içerisindeler. Kur'an'da bunun cevabını aramaya kalktığımızda Allah Azze ve Celle bu kimselerin dünya hayatında Cenab-ı Hakk'ı yok sayan, tanımayan yaklaşımlarının kararlı bir hal aldığını, istikrarlı bir hal aldığını, bu kararlılıklarını, bu iradelerini kesin, net ve kalıcı bir şekilde ortaya koyduklarını ısrarla Kur'an-ı Kerim'de ifade ediyor. O kadar kararlı ve o kadar net bir tercihtir ki bunlardan yana Cenab-ı Hakk'ı tanımamak hususunda, eğer hayatları sınırsız bir biçimde uzatılsaydı, yani sonsuz bir yaşam kendilerine verilseydi, bu yaşam içerisinde sürekli Cenab-ı Hakk'ı yok sayan, hep onu görmezden gelen bir tavır ve tercihi sürdüreceklerdi. Şu halde her iki tarafın da sonsuz olamayacağına göre, yani sınama boyutu sonsuz, ceza boyutu sonsuz, ikisi birlikte olamayacağına göre, sınama boyutunda sınırlı bir yaşam içerisinden sonsuz bir tercih nasıl çıkarılır? Allah Azze ve Celle kendi sınamasında öyle iddialı ki, ben bunlara, ben bunları sınadım ve durumlarını kesin net bir biçimde ortaya çıkardım. Öyle ki şayet benim cehennemlik diye sınama neticelerini ortaya çıkardıklarımı dünya hayatına tekrar tekrar gönderip yine sınasak netice değişmeyecektir. وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ. Yani siz bir varlığı, bir insan varlığını öyle bir sınıyorsunuz ki onun bir konudaki tercihini net bir, öyle net bir biçimde ortaya çıkarıyorsunuz ki onu aynı sınav ile binlerce kez tekraren, tekrarlı bir biçimde sınasanız artık netice değişmiyor. Hep aynı tepkiyi veriyor. Bunu sınırlı bir süre içerisinde Cenab-ı Hakk'ın beşeri sınadığı bir imtihan olarak görebilirsiniz. Bizim aklımıza hep bir milyon sene dahi verilse bu insan acaba dokuz yüz elli seneden sonra ıslah olamaz mı? Şeytan aklımıza altmış seneden sonra ıslah olan tipleri getiriyor. yetmişinden sonra ıslah olan tipleri getiriyor. Sonra da diyor ki otuzunda kırkında ölen kimseler yetmişini göremeden, seksenini göremeden vefat ettiler. Allah onların canlarını önceden aldı. Onlar da yetmişine gelsele gelseydi belki onlar da ıslah olurdu. Nitekim iki kardeş düşünün, bunlardan bir tanesi eğer yetmişini seksenini gördü ve o vakitler yaşlı deminde ıslah oldu, tevbe etti, Rabbine döndüyse, aynı kardeşin kırk yaşlarında ölen diğer kardeşini önümüze bak işte ona o imkan verilmedi şeklinde sunuyor. Allah Azze ve Celle ise bize seneler üzerinden, aylar üzerinden tahdit edilmiş bir vakti değil, imkanlar üzerinden verilmiş bir fırsatı konu ediniyor. Zira zaman boyutu her zaman fırsat anlamına gelmez. Bir kimse seksen sene yaşar fakat o imkana, o fırsata kavuşmayabilir. Zaman her zaman imkan ve fırsat anlamına gelmeyebilir. Allah Azze ve Celle cehennemliklere Kur'an-ı Kerim'de onlar tekrar dünya hayatına geri döndürülüp yeni imkanlarla, yeni fırsatlarla bir kez daha sınanmak istediklerinde şöyle cevap veriyor. اَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرَ. Biz size öğüt alacak bir kimsenin öğüt alacağı kadar bir ömür vermedik mi? Bu ömür kendi içerisinde öğüt alacak kimsenin öğüt alacağı fırsatları barındırıyor. Allah Azze ve Celle bu fırsatları bir insana kırk sene içerisinde de yaşatır, elli sene içerisinde de yaşatır, seksen sene içerisinde de yaşatır. Aynı fırsatları kırk sene içerisinde mükessef, yoğun bir şekilde yaşar, altmış sene içerisinde daha seyrek, seksen sene içerisinde bundan daha biraz seyrek. Ama yaşadığı fırsatlar, kendisine sunulan imkanlar aynı imkanlardır. Dolayısıyla burada bir adaletin tecelli ettiği, Cenab-ı Hakk'ın her kuluna bu anlamda eşit bir fırsatı yaşattığını düşünmek hususunda zaman farkı bizi yanıltmasın. Zira Allah Azze ve Celle böyle buyuruyor. اَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرَ. Demek ki öğüt alacak olsaydı bu süre içerisinde öğüt alıp öğüt aldığını gösterecekti. Bu süreyi öğüt almadan çıkanlar öğüt almak istemeyenlerdir. Öğüt almak istemeyen, yani iradesini bu yönde diretmiş, tersine dayatmış kimseler bir o kadar sene dahi kendilerine verilse süre değişmeyecektir. Çünkü anlamadığından, bilmediğinden, bu imkana kavuşmadığından değil, anladığından, bildiğinden, bu imkana kavuştuğundan, buna rağmen ısrarla inat edip aksi davrandığından reddediyor.
İradesini böyle kullanmış kimselere milyon sene dahi bir kar yahut netice getirmeyecektir. Çünkü kalan senelerde ilave öğreneceği hiçbir şey yok. Kalan senelerde ha, eski aklım olsaydı diyeceği yeni bir akla kavuşmayacak. Kendisine o imkan bütünüyle olması gereken tam haliyle yaşatılmış ve o buna rağmen ısrarla ve inatla aksi durmuştur. Bu tercih artık bana milyon sene dahi versen ben seni tanımayacağım düzeyinde karşıt bir biçimde kesinleşince işte bu beyine, helak için gereken beyine ortaya çıkınca artık bu kimse nihayetsiz bir azaba müstahak olmuş oluyor. Çünkü süresiz ve nihayetsiz bir biçimde Cenab-ı Hakk'ı tanımamaya azim ve kararlılık gösterdi. Bunu ölçebilen bir sınavı var Allah Azze ve Celle'nin ve kendisi bu sınavında iddialı. Geri, geri döndersek de وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ, İçlerinden bir tane dahi fire çıkmaz. Hepsi yine eski ısrarlarına ve inatlarına aynen kaldıkları yerden devam ederler diyor Allah Azze ve Celle. Demek ki içinde en küçük bir iyilik bulunanı Cenab-ı Hak bu dünyada çözer, keşfettirir, o iyiliğini ortaya çıkarır ve ıslah olmasına yol açar. İçinde hiçbir biçimde iyiliğe yer olmayan, bütünüyle Cenab-ı Hakk'a karşı kesin, net karşı tutumunu, inadını ve ısrarını, bundan gayrı hiçbir şeyi bulunmayan kimseler için hayat sadece hüccetin aleyhlerinde tecelli ettiği, aleyhlerinde kanıtların toplandığı bir süreçten ibaret kalır. وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Allah onlarda bir hayır bilseydi kesinlikle onlara işittirir ve onların bu hayrını ortaya çıkarırdı. Hayır olmayınca reddetmeyi baştan itibaren kat'i bir tercih olarak ortaya koyunca onlar büsbütün Allah Azze ve Celle'den, onun ayetlerinden kendilerini uzak tuttular. Dolayısıyla da bunların cehennemdeki kendi akıbetleriyle ilgili Allah Azze ve Celle'nin ebediyen cehennem hükmünü nasıl değerlendiriyorlar dersiniz. Biz az süre verildi bize, biz hakkımızdaki bu hüküm haksızdır, biz zulme uğradık, böyle ifadelerle değil, tersine onlar cehenneme girdikçe kendilerine uyarılmadınız mı? Size bu imkanlar yaşatılmadı mı? Size Allah'ın elçileri gelmedi mi?
Biçiminde sorularla onları karşıladıklarında onlar hayır elbette geldi. Ayrıca uyarıldık. Biz bu hakkımızdaki Rabbimin azab, Rabbimizin azap hükmünü hak etmiş bulunuyoruz. Hakkat kelimetul azabi alel kafirin. Onlar kafirler üzerindeki bu azap hükmünün hak olduğunu kendi dilleriyle ifade ettiler. فَاَعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ. Günahlarını itiraf edip suçlarını açıklıkla ifade ettiler. Biz dediler kendimiz yaptık. لَوْ كُنَّا نَعْقِلُ اَوْ لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ اَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Biz akletseydik, kulak verip dinleseydik kesinlikle burada olmazdık. Biz akletmedik özellikle, biz kulak verip dinlemedik özellikle, biz ısrarla ve inatla uzak kaçıp reddettik ve dolayısıyla da bu akıbeti biz kendimiz hak ettik.